فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Müslüman olmayan birinde gördüğün bir nimetten dolayı ona maşallah diyebilir miyiz? Bir kafirdeki.
Evet. Evet deyilebilir. Bir mahsuru yoktur. Çünkü maşallah nedir? Allah istedi, Allah istemiş ona vermiştir. Ama bu genelde Müslümanlar için kullanılır. Neden? Allah'ın nimeti üzerlerinedir. Ama o da Allah'ın nimetidir. Kafir bu dünyayı istedi. Allah'ın adaleti gereği kafire vermiş bu dünyayı. Ben yarattım veririm. Velev ki beni çifretse, beni sövse, benim nimetimi yiyor, bana çifrediyor. Beni inkar ediyor. Ben yeni rızkını veririm. Madem yarattım bunu ama bu dünyayı istese bu dünyayı veririm. O dünyayı istese hem bu dünyayı hem bu dünyayı veririm. Onun için mümin bu dünyayı isterken maşallah. Maşallah nedir anlamı? He? Allah istediği kadar bu devam eder bu nimet. Her nimet öyledir. Kafirde de müminde de. Ki görüyoruz bazı kafirlere saltanat, güç veriyor, istediği zaman da elinden alıyor. Firavun, Nemrut, Karun. Bugündeki Karunlar, Nemrutlar, Cebarutlar, zengin adamlar, tuğyanlar ne yapıyorlar? Allah vermiş. İstediğini iflas ettirir. İstediğini hastalıktan rezil ettirir. Onun için genelde bunu biz maşallahı Müslümanlar için kuruyoruz. Maşallah da diyor Allah Teala diyor ki ayette maşallah desen <clears throat> o bereketli olur. Şeytanın bir de şeyinden kurulur. Tuzağından. Onun için sen bir Müslümana bakarken deme sen ne kadar sağlıklısın maşallah. Orada şeytan işleyebilir. Diyeceksin maşallah ne kadar sağlıklısın. Hemen şeytanın önünü keseceksin. Maşallah paran var. Deme paran var maşallah. Yanlıştır. Şeytanın önünü. Onun için maşallah genelde kullanılır ama kafir için ne durumdan kullanılır? İnkar durumundan. Kafir için kullanılır. Yani mümin için ikrardan kullanılır. Kafir için yani Allah bunu vermiş onu istidrac ediyor. İmtihan ediyor. O babdan Allah istese alır istese ikrar babından Allah Teala istediği zaman alır, kafir istediği zaman verir. Yani o kafir gücüyle o parayı, o malı, o cemalı, o şöhreti, o saltanatı kazanmamış. Evet.